Hepinize merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Minecraft oynayacağız bakalım. Bu modda biz ne yapacağız? Şöyle dolaşalım bakalım. Arkadaşlar ev bulduk lan oyunun başında. Bu videoyu da bir beğen patlaması atarsan çok sevinirim diyecektim. Tam ev bulduk arkadaşlar. Bu ne lan? Oğlum kim bıraktıysa Allah razı olsun ya. Kapı da açık ha, süper. Abi şu evin güzelliğine bak, çok güzel bir ev ya. Bugün sizlerle beraber Minecraft tam oynuyorduk diyecektim. Like atın diyecektim. Ev bulduk arkadaşlar. Oh my god. Yatağa bak ne güzel. Arkadaşlar sandığın içinde abi inanılmaz. Zengin olduk. Yemin ederim zengin olduk. Şu elmaslara bakın arkadaşlar, zengin olduk. Oyunun başından zengin olduk. Bu ayakkabılık bundan, bir bundan, bir de bundan yapalım bakalım. Zırhımız da olsun. Arkadaşlar oh my god, oyunun başından zengin olduk yani. Bir sürü elmas bulduk. Zengin olduk yani oyunun başından ev bulduk arkadaşlar. Evin güzelliğine bakın. Televizyon var. Televizyon bozuk. Bu televizyonlar hep bozuk oluyor genelde ya. Arkadaşlar süper ya, süper ya. Arkadaşlar şunu görün. Arkadaşlar ev bulduk yani, villa lan. Etrafını falan bir gezelim bakalım bunun. Etrafında falan bir şey gezelim. E böyle bir şey. Güzel bir şey bence. Etrafını bir dolanalım şöyle bir. Başka şeyler var mı? Arkadaşlar yok bir şey ama zengin olduk ya. Bakar mısınız? Elmaslarımız oldu oyunun başından. Kafam yanlış. Oyunun başından zengin olduk. Koyayım şuraya elmas. Arkadaşlar oyunun başından zengin olduk lan. Zengin olduk. Zengin. Bana şimdi iki tane de odun toplamaya gideceğim biraz. Ondan sonra biraz balta, kılıç mılıç yapalım arkadaşlar. Oh my god yani arkadaşlar, oyunun başından ev bulduk.
Yani kesinlikle ben yapmadım bu arada. Ben yapmadım. Vallahi Kur'an Kerim çarpsın ben yapmadım. Arkadaşlar ben yapmadım. Vallahi ben yapmadım, ev bulduk. Tam Minecraft oynuyoruz bugün sizlerle diyecektim. Like atın diyecektim. Ev bulduk ya. Oh my god ya. Neyse. Süsler müsler de var ha. Güzelmiş ev. Biraz elmas alalım şuradan. Ama bu elmasları da çarçur etmeyelim. Şimdi biraz yapacağız bunlardan. Ve kılıç. Bir tane de kazma lazım buna ama. Bir tane elmas lazım. Arkadaşlar ev bulduk. Yemin ederim ev bulduk ya. Vallahi billahi ev bulduk. Oh my god yani god. Bu ağaç ne ki üstümde benim. Arkadaşlar ev bulduk. Oyunun başından ev bulduk yani. Oh my god. Duvarları kırasım var. Hani oh my god. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim artık. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Yani ev bulduk. Oh my god diyorum. Başka bir şey demiyorum. Oh my god yani arkamda duruyor kendisi. Yani oh my god, oh my god arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.